Kendinizi Türkiye'de bir benzin istasyonunda hayal edin. Arabanızın deposunu dolduruyorsunuz. Etrafınızdaki diğer sürücüler de aynı şeyi yapıyor ve pompadaki rakamların istediğinizden daha hızlı döndüğünü görüyorsunuz. Her geçen saniye maliyet artıyor. Akaryakıt maliyeti çoğu insan için önemli bir harcama. Bu günlük bütçemizi etkileyen bir faktördür ve hepimizin fark ettiği bir şey, özellikle de fiyatlar yükseldiğinde. Fiyatlar arttıkça bu durum hayatımızın diğer alanlarını da etkiler. Peki, bu fiyatların nasıl belirlendiğini hiç merak ettiniz mi? Fiyatların arkasındaki mekanizmaları anlamak önemlidir. Kilit faktörlerden biri, Brent ham petrolünün fiyatıdır. Bu fiyat, küresel piyasalarda belirlenir. Bu referans fiyat, Türkiye genelindeki benzin istasyonlarına kadar uzanan bir dalgalanma etkisi yaratır. Fiyatlardaki değişiklikler doğrudan pompaya yansır. Bu bağlantıyı anlamak, pompada gördüğünüz rakamları anlamanıza yardımcı olabilir. Fiyatların nasıl belirlendiğini bilmek, daha bilinçli tüketici olmanızı sağlar. Bu videoda, Brent ham petrolünün dünyasını ve Türkiye'deki akaryakıt fiyatları üzerindeki etkisini inceleyeceğiz. Bu süreç oldukça karmaşıktır. Ham petrolden arabanızdaki yakıta kadar olan yolculuğu keşfedeceğiz. Bu yolculuk birçok aşamadan geçer ve pompada ödediğiniz son fiyata katkıda bulunan çeşitli bileşenleri açıklayacağız. Bu bileşenler nihai fiyatı belirler. Brent ham petrolü, Kuzey Denizi'nden çıkarılan bir petrol türüdür. Petrol fiyatlandırması için küresel bir referans görevi görür. Bunu dünya çapındaki alıcılar ve satıcılar için bir referans noktası olarak düşünün. Petrol fiyatlarının yükselmesi veya düşmesiyle ilgili haberleri duyduğunuzda, genellikle Brent ham petrolünün fiyatından bahsediyorlar. Brent ham petrolü önemli bir oyuncu olsa da, başka önemli referanslar da var. Batı Teksas Orta Düzey Petrolü veya WTI, özellikle Kuzey Amerika'da kullanılan bir diğer önemli referanstır. Orta Doğu'da işlem gören Oman petrolü de bir başka önemli referanstır. Brent de dahil olmak üzere bu referanslar, küresel petrol piyasasının bir anlık görüntüsünü sunar. Ham petrolden arabanıza güç veren yakıta giden yolculuk karmaşık bir süreçtir. Ham petrolün çeşitli kullanılabilir ürünlere dönüştürüldüğü rafinasyon adı verilen bir süreci içerir. Bir rafineriyi, ham petrolün ana malzeme olduğu dev bir mutfak olarak düşünün. İlk adım, ham petrolden tuz ve su gibi safsızlıkları gidermektir. Bu, daha sorunsuz bir rafine işlemi sağlar. Daha sonra, petrol dev bir elek görevi gören bir damıtma kulesinde ısıtılır.
Ham petrolün farklı bileşenlerinin farklı kaynama noktaları vardır. Petrol ısıtıldıkça, bu bileşenler kule içinde farklı seviyelerde ayrılır. Bu ayrım, benzin, dizel, gaz yağı ve hatta plastiklerde ve diğer günlük ürünlerde kullanılan malzemeler dahil olmak üzere çeşitli ürünlerin çıkarılmasını sağlar. Türkiye'de akaryakıt için ödediğiniz fiyat, Brent ham petrolünün de önemli bir faktör olduğu birkaç faktörden etkilenir. Pompadaki son fiyata katkıda bulunan temel unsurları inceleyelim. Rafineri satış fiyatı ilk adımdır. Bu fiyat, Brent ham petrolünün maliyeti ile Türk hükümeti tarafından uygulanan vergiler ve harçlar tarafından belirlenir. Sırada depo satış fiyatı var. Bu fiyat, rafineri satış fiyatına ek olarak dağıtıcının kar marjını ve bir hizmet bedelini içerir. Son olarak benzin istasyonunda ödediğiniz fiyat olan pompa satış fiyatına geliyoruz. Bu fiyat, depo satış fiyatını, bayinin maliyetlerini ve yakıtın taşınması ile ilgili ek lojistik maliyetleri hesaba katar. 5. Bölüm, Akaryakıt fiyatlarında vergi ve harçların rolü. Vergiler, Türkiye'deki akaryakıt fiyatlarında önemli bir rol oynar. Ana vergilerden biri, akaryakıt fiyatına eklenen sabit bir miktar olan özel tüketim vergisi veya ÖTV'dir. ÖTV, devlet politikalarına bağlı olarak değişebilir. ÖTV'ye ek olarak, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, EPR tarafından alınan bir ücret de vardır. Bu ücret, toplam akaryakıt maliyetine katkıda bulunur. Bu vergiler ve harçlar, devlet için gelir elde etmek ve enerji piyasasını düzenlemek de dahil olmak üzere çeşitli amaçlara hizmet eder. Ancak, tüketicilerin karşılaştığı yüksek akaryakıt fiyatlarına da katkıda bulunurlar. 6. Bölüm, Dağıtım ve Lojistiğin Etkisi. Yakıtın rafineriden arabanızın deposuna ulaşması bir dağıtım ve lojistik zinciri içerir. Bu zincirdeki her adım nihai maliyete eklenir. Dağıtımcılar, rafinerilerden akaryakıt satın alır ve ülke genelindeki depolara taşırlar. Depo satış fiyatını belirlerken nakliye maliyetlerini ve kar marjlarını hesaba katarlar. Benzin istasyonlarını işleten bayiler daha sonra depolardan akaryakıt satın alır ve istasyonlarına taşırlar. Nakliye, depolama ve personel maaşları dahil olmak üzere maliyetlerini nihai pompa fiyatına eklerler. Rafinerilere ve depolara olan mesafe gibi lojistik faktörler, akaryakıt fiyatlarında bölgesel farklılıklara yol açabilir. Tedarik noktalarından daha uzak olan bölgeler, artan nakliye maliyetleri nedeniyle daha yüksek fiyatlarla karşılaşabilir.
7. Bölüm: Döviz kuru dalgalanmaları ve akaryakıt maliyetleri. Türkiye, birçok ülke gibi ham petrolünün önemli bir kısmını ithal ediyor. Bu ithalat, ülkenin enerji ihtiyacını karşılamak için hayati öneme sahiptir. Bu, Türk lirası ile ABD doları arasındaki döviz kurunun akaryakıt fiyatlarında önemli bir rol oynadığı anlamına gelir. Döviz kuru, akaryakıt maliyetlerini doğrudan etkileyen en kritik faktörlerden biridir. Türk lirası ABD doları karşısında değer kaybettiğinde, uluslararası piyasada ham petrol satın almak daha pahalı hale gelir. Bu durum, ülkenin enerji maliyetlerini artırır. Bu maliyet artışı, daha sonra tüketicilere daha yüksek akaryakıt fiyatları şeklinde yansıtılır. Tüketiciler, artan fiyatlar nedeniyle daha fazla ödeme yapmak zorunda kalır. Tersine, Türk lirası ABD doları karşısında değer kazandığında, ham petrol ithal etmek daha ucuz hale gelir ve bu da akaryakıt fiyatlarının düşmesine yol açabilir. Bu durum, tüketicilere daha düşük fiyatlar olarak yansır. Döviz kuru dalgalanmaları, küresel ekonomik koşullar, jeopolitik olaylar ve para politikaları dahil olmak üzere çeşitli faktörlerden etkilenebilir. Bu faktörler, döviz kurlarını ve dolayısıyla akaryakıt maliyetlerini sürekli olarak değiştirir. 8. Bölüm: Akaryakıt fiyatları neden dalgalanıyor? Akaryakıt fiyatları nadiren sabittir. Karmaşık bir faktör etkileşimi nedeniyle dalgalanma eğilimindedirler. Bu faktörleri anlamak, fiyatların neden yükseldiğini veya düştüğünü anlamaya yardımcı olabilir. Başlıca etkenlerden biri, ham petrole olan küresel arz ve taleptir. Küresel üretim yüksek ve talep düşük olduğunda fiyatlar düşme eğilimindedir. Tersine, talep arzı aştığında fiyatlar yükselir. Petrol üreten bölgelerdeki siyasi istikrarsızlık veya uluslararası çatışmalar gibi jeopolitik olaylar da tedarik zincirlerini etkileyebilir ve fiyatları etkileyebilir. Kasırgalar veya depremler gibi doğal afetler de üretimi ve nakliyeyi aksatarak fiyat dalgalanmasına yol açabilir. Petrol piyasasındaki spekülasyon, yani yatırımcıların fiyat tahminlerine göre petrol vadeli işlemleri alıp satması da fiyat dalgalanmalarına katkıda bulunabilir. 9. Bölüm: Akaryakıt fiyatı dinamikleri hakkında bilgi sahibi olmak. Akaryakıt fiyatlarının dünyasında gezinmek karmaşık gelebilir. Ancak etkili olan faktörler hakkında bilgi sahibi olmak, dalgalanmaları anlamanıza yardımcı olabilir. Bu faktörler arasında arz ve talep dengesi, üretim maliyetleri ve küresel ekonomik koşullar yer alır. Petrol üretimi, talebi ve jeopolitik olaylarla ilgili küresel haberlere dikkat edin. Bu olaylar, petrol fiyatlarını doğrudan etkileyebilir ve bu da akaryakıt fiyatlarına yansır. Bu olaylar genellikle ham petrol fiyatları üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir ve bu da sonunda pompalara yansır.
Örneğin, büyük bir üretici ülkede yaşanan bir kriz, fiyatları hızla yükseltebilir. Türk hükümetinin akaryakıtla ilgili vergi ve harçlar hakkındaki duyurularına dikkat edin. Vergi oranlarındaki değişiklikler, akaryakıt fiyatlarını doğrudan etkileyebilir. Bu politikalardaki değişiklikler, ödediğiniz son fiyatı önemli ölçüde etkileyebilir. Yeni vergi düzenlemeleri veya sübvansiyonlar, fiyatlarda ani değişikliklere neden olabilir. Döviz kuru dalgalanmaları, ham petrol ithalat maliyetini ve sonuçta akaryakıt fiyatlarını etkileyebileceğinden USD döviz kurunu izleyin. Türk lirasının değer kaybetmesi, ithalat maliyetlerini artırarak fiyatları yükseltebilir. Bilgi sahibi olarak, akaryakıt fiyatlandırmasının dinamiklerini daha iyi anlayabilir ve akaryakıt tüketiminiz hakkında daha bilinçli kararlar verebilirsiniz. Bu bilgi, bütçenizi daha etkili bir şekilde yönetmenize yardımcı olabilir.